Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Cido döndü. Abi Mısırlı kimin?
He?
Mısırlı geldi ha.
Abi iki üç tane kuş birden geldi.
He valla.
Aa.
Videoyu başlatacaktık arkadaşlar, hemen kuşlar geldi üzerimize. Nereye gittiler?
Abidir.
Mısırlı odur valla, arkada uçuyor. O adamın mı acaba?
Olabilir abi.
He, neyse. Ne hepsi ne var ne yok kardeş?
Bir dakika abi. Bir dakika abi ben.
Oraya mı gitti kuşlar?
Abi abi. Sıcak diye hayvanlar hiç.
Ha. Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyoruz. Kusurumuza bakmayın. Malum oruç. Pek dışarı çıkamıyorum.
Ama Mısırlıdır ha.
He?
Sonra geldi.
Gezi değil mi? O Mısırlıydı bence.
Gördüm aynen. Mısırlıyı gördüm. Abi hoş geldin.
Bak. Hoş bulduk kardeş, sağ olasın. Bak bir tane daha beyaz odur.
Aynen.
O da sarı bir ayın arkasına döndü gitti.
İşte o Mısırlıdır.
Mısırlı mıydı o gene?
Aynen galiba o da.
He.
Nasılsın abi?
Vallahi iyidir kardeş, sağ olasın. Seni sormalı.
Vallahi abi gördüğün gibi çok şükür işte. Uğraşıyoruz.
Ne?
Devam.
Ne yaparsan.
Aynen öyle abi. Senden ne var ne yok abi?
Nasıl gidiyor? Çok şükür vallahi ben de bilirsen kaç gündür evden çıkmıyorum.
Aynen.
Kaç gündür dedim arkadaşlar, iki hafta oldu herhalde. Yani bir on iki on üç gün olmuş herhalde en son video atalı.
Aynen.
Onun dışında da daha çıkmadım.
Aynen öyle abi.
Bugün bir çıkalım dedik yine tekrardan. İsmail kardeşimin yanına geldim. Zaten biliyorsunuz başka kimsenin yanına gitmiyorum.
Hoş geldin. Başımın üstünde yerim var abi.
Allah razı olsun. Yani geldim biraz sohbet ettik arkadaşlar. Ee, bazı haberlerimiz var işte sizlere. Biliyorsunuz bu sekin altına çüt kuş besleyecektik. Orada da en sonki videomuzda da iki tane e, yumurtamız vardı değil mi? İki tane miydi?
En son videoda dört tane vardı.
Dört tane mi vardı?
Dört tane mi? Öyle dört, burada iki tane vardı, altı.
He. Şimdi ne oldu onlara? Sen bir anlat. Sen bana anlattın gerçi ama.
Abi anlattıkça sıkılır.
<laughs>
Dün de öyle versin abi, dama geldim. Kapıyı açık bırakmıştım içerisi çok sıcak olmasın diye. Ama bir geldim abi, karga çıkan yavruları yemiş, yumurtaları kırmış, ortalığı hiçbir şey bırakma.
Oo. Yuvanın içine girmiş karga değil mi?
Aynen öyle abi.
Karga yuvanın içine girmiş.
Yavrularımız da ne hoş.
Kaç tane yavru vardı? Bir tane mi vardı?
Yok yavru üç kaç çıkmıştı abi, iki üç tane yavru çıkmıştı.
İki üç tane yavru çıkmıştı.
Siyah mısırlarınki bir tane çıkmıştı, bir tanesi kalmıştı.
Tamam.
Şu çakmaklı postamdan içeride öz posta var. Ondan iki çıkmıştı.
He.
Mavi keşfelerim iki çıkmak üzereydi.
Yani abi aynen öyle abi.
Karga hepsini yemiş yani. Yakaladın mı bari kargayı?
Abi yakaladım ya.
<laughs> Ne yaptı? Öldürdü mü?
Hiç iyi şeyler olmadı.
İyi şeyler olmadı mı?
He aynen, o yüzden boş ver. Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Sağlık olsun.
Aynen abi.
Canı sıkma vardı her şeyde bir hayır.
Ya bu illa ki ama zoruma gitti biraz.
E tabi canım.
Kırıldım yani. Yani kuştan değil abi. Ben dam yavrusunun biraz daha hassastır. Biraz daha benim için farklıdır.
Hı. Hı hı.
O yüzden biraz kırıldım. Yani müsaadenle abi telefona bir cevap vereyim ya.
Doğru diyorsun.
Alo.
Ben de şöyle arkadaşlar e, yuvadaki kuşları göstereyim.
Ne
Bunlara kazık alacağız arkadaşlar. Duvarlara kazık çakacağız inşallah. Kazık ihtiyacımız var buraya. Bunlar hepsi kırpık yerdeki kuşlar. Galiba e, iki tane kuş yakalamış İsmail. Bir tanesini satmış galiba. Bir tanesi de şu olması lazım arkadaşlar. Onu da İsmail birazdan bize söylesin. Bunları da dışarı çıkartırız. Bunlar da böyle yuvadaki kuşlarımız.
Nasıl ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi yaptık. Biz biraz bazı sıkıntılar olmuştu. Bir daha geldik. Dediğim gibi arkadaşlar en son şeyde kalmıştı. Kuşlarımızı işte kargalar yedi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, hayırlısı olsun.
Aynen öyle.
Bir daha en azından önlemimizi almış olduk. Daha iyi şeyler ve daha iyi yavrular alabileceğimi umuyorum ben.
İnşallah. Şimdi yumurta var mı?
Yumurtam şu an abi iki tane burada var.
Tamam.
Bir tane <laughs> burada var.
He, gene dağılmış yani.
Ee, içeride de iki tane mi? Dört tane de içeride olması lazım.
Maşallah. Yani yine çoğalmış yumurtalar. Yumurta var.
E, yumurtam yine var yani.
Hı. Zaten o attığın kuşlar da hep çiftleşmiş herhalde. Çünkü buralar bayağı bir buralar yani dağınıktı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hep kuşları ayırmıştı İsmail. Çitlere vurmuştu.
Aynen, bu ben siyah şelemi getirdiğim zaman hatırlıyorum ben seni.
Hı hı.
Şu an iyileşmiş, fark etti mi bilmiyorum.
Aynen. Yani biraz düzelmiş, çok şey yapmıyor hala. Eskisine göre daha iyi ama.
Tabi. Allah için bakıyorum ya abi ya. Dem yazık hayvan.
İyileştiği zaman vereceğim sen bunu sahibine geri.
Sahibi yok ki. Ben teyzem oğlu yerde bulmuş.
Allah Allah.
Bazı kuşçular var abi işte. Böyle kuşlar hastalandı mı çoluk çocuğun eline veriyorlar, atıyorlar.
Değil mi? İlgilenmiyor.
Sizden rica ediyorum arkadaşlar, yapmayın onu.
He, doğru değilsin.
Kuş besliyseniz eğer o kuşun hastalığını yapamayacaksansa kuş beslemenin hiçbir anlamı yok.
Doğru diyorsun.
Ben yere geldi yani kimse beni yanlış anlamasın ha. Yere geldi burada kuşun uğrunu da temizledim. Kanından da uğraştım. Hastasından da uğraştım. Pisliğinden de uğraştım. Yapılmayacak şeyler yaptım. Ve şu an benim yaşım yirmi bir yirmi iki olmuş. Hala da haftada bir mesela haftada iki kere giren kuşumun şeysini temizlemem. Bu işin ayıbı yoktur arkadaşlar.
Aa, sen şey geldi yine.
Karga bak abi artık hayvan şu olmuş ya.
Hmm.
Bu ne?
<laughs>
Öyle mi abi?
He.
Ya kuş besleyeceksen bu gibi şeyleri göz önüne almayı lazım. Bunun pisliği var. Bunun temizlemesi var. Bunun uğraşması var. Bunlar bir emek verecek sanki size karşılığını versin.
Aha.
Yani bir tane kuşçu arkadaşımız tam kimdir tanımıyorum. Bu kuşu işte yeğenime vermiş.
Hmm.
Ölecek bir şekilde dedi.
He.
Geldim işte burada iyileştirmeye çalışıyorum abi. İnşallah da yapabilirim.
İnşallah. Yani zaten dediğim gibi yani önceki gelip gördüğüm videodaki şeye göre, kuşa göre bayağı bir iyi yani.
Abi sen yine bir şey görmedin. Ben bu kuşu tam iyileştirdim. Tam.
He.
Hiçbir şey kalmadı. Bu kuşu benim bir küçüğüm Mehmet biliyorsun.
Hı hı.
Bir gün işte davete gittim. Acil çıkmam lazımdı. Ben dedim kuşları sen içeri koyarsın. Bunu ben normalde dışarıda bırakırım tek başına.
He.
Yemliğin içine koyup yem, tek başına dışarıda bırakırım ben bu kuşu.
Hı.
O da bunu da kuşlarla beraber koymuş. Bu bir tarafı tam gitmiş, fark ettin mi?
Aynen soyulmuş.
Tüyü müyü. Heh. Orası gözü mözü kan içinde. Kuşların bunu mahvetmişti. Hayvan yeme bile yürem, yüremiyor yani.
He.
Ben yaklaşık bir hafta boyunca ben bu kuşa elimle baktım. Ha bak orada şırınga falan var.
Hı hı.
Elimle falan baktım yani. Şırıngadan su verdim. Elimle püsküvit ezdim verdim. Elimle yem verdim.
Doğrudur.
İyileş, inşallah iyileştiririm yani.
<clears throat> Daha ben soracaktım aslında o tüyleri sen mi yoldun diye. Kuşlar vurmuş demek ki.
Yok abi kuşlar olmuş. Aynen. Uçanlarda da değişikliğimiz var abi. Şu çakmaklı posta içerideki çütlüdeydi bu kuş.
Evet, bunun yavrusu bence zaten kargaydı.
Aynen. Yavrusu gitti diye abi sen de ben bu kuşu zaten uçurmak için şey yapmıştım.
Hı hı.
Biraz yavrusunu işte yavruya burada üflediğim muhtemelen de üfledi ya.
Hı hı.
Daha gide, gideceğini sanmıyorum yani. Bir ihtimal daha kaldı.
Gitmez herhalde ya.
Orada diğer morumuz uçuyor. Bak işte bunlar çüt etmişler.
Hı hı.
Sarı alacağımla.
Bunun bence zaten bir tane yumurtası var değil mi şimdi?
Aynen bunun bir yumurtası var.
He.
Öyle işte abi.
Şu an zaten on iki tane uçanım var, saydık.
Aa, on iki on üç tane işte.
İçeride de gösterdim ben aslında o kuşları. İki tane kuş yakaladım dedim. Bir tanesini sattın herhalde. Bir tanesi de içerideydi, gösterdim onu da.
Aynen abi da.
Hı hı. O da güzel kuştu.
Gösteririm onu. He. Bir tane e, vermedim.
He.
Bizim Murat arkadaşımızın çıktı, sahibi çıktı.
He.
Sahibine gönderdim.
Abi bu da sahibi çıkmadığı için uçurmayı düşünüyorum işte. Kırptım kanadını.
Makasladın mı kanadını onunla?
Aynen makasladım abi.
İyi yaptın.
Yerde biraz toparlasın dedim kendine.
İyi yaptın, ne yapasın?
Öyle işte abi. Abi bu da işte
Kuşları çoğaltmışsın, azaltacaktık da.
daha yeni yeni uçuyor işte.
Bu mor değil mi?
Aynen abi.
Yanındakiler eş herhalde zaten.
Aynen çüt etmişim. Bilerek çüt ettim.
Hmm. Yuvaya mı gitmeye çalışıyor acaba o dişi?
Vallahi bilmiyorum abi. Şu an kimse yok diye bunu mecbur uçuruyorum abi.
Moru mu?
Aynen dişin arkasından bunu çakmaklıyı.
He.
Şu an çünkü daha iki buçuk ay sonra kuşların kanatlarını yolacağım.
İki buçuk ay sonra.
Yani yedinci ayın yirmisi gibi iş falan işte. Ya bu kuşlar daha bir yirmi gün daha uçursam, atılıp gelseler daha iki ay yerde kalsa anca.
He. Hı hı. Tamam.
Yani bu saatten sonra da seneye yetişmez. Artık öyle işte abi.
Hmm. Yani kırpacaksın, hepsini mi kırparsın yoksa yine evde iki üç tane bırakır mısın?
Yok abi. Ee, şimdi nasıl hepsini? Mesela bu çakmaklı bir kere gidip atılsın gelsin hemen bir daha kırpacağım.
He.
Moru da bir kere atılsın gelsin kırpacağım.
Tamam.
Yerde geriye üç dört tane garip kuşum kalıyor.
He.
Onlar da uçum, onlar da atılsın gelsin kırpayım. Hepsini birden kırpacağım.
Hmm.
Dişiler hariç.
Anladım. Hepsini kırpacaksın yani o zaman.
Aynen dişiler hariç hepsini kırpacağım.
Ondan sonra zaten
Onlar da yaklaşık yani bir aya hepsi kırpılmış olur. Bir ay falan aynen.
he. Anladım. Bir aya kadar hepsini kırparsın yani.
Çünkü yirmi güne kadar bir üç dört tane kanalı tam olmuş olur.
Hı hı.
Aa, yirmi gün, aa, on gün sonra da atılıp gelseler.
He. Atılmazsa ne olur peki?
Abi atılıp gelsin kuş şey olsun ya. Biraz sağlam olsun.
Alışsın zaman. Hmm.
Yani kuş böyle bir kere aynen kendisi önünü açacaksın.
Kendisi mi gitsin değilsen yani? <clears throat>
Kuş böyle gidip gelmezse kırpsan işe yaramaz yani.
He. Hmm.
Yani evin etrafında dönüp dönüp inmiş oluyor. Yarın öbür gün bir kuşa yapıştı mı gider iner.
Doğrudur.
O yüzden yani atılıp gelmesini bekliyor.
Anladım. İyi bakalım. Ne yaparsın?
Aynen öyle abi işte. İşte o yüzden kırpıklar da içeride. Diyorum işte bunlar yavaş yavaş kalksınlar insinler yani.
Hmm. İçeride o zaman dediğin iki üç tane tahta kanat mı var yani?
Aynen. üç dört tane var yani.
üç dört tane. Onlar da daha önce uçurduğun muydu yoksa?
Yok hiç uçurmadım.
Hiç uçurmadım. Garibin yani onlar.
Aynen öyle. Diğerleri hepsi sağlam. Çok şükür uçurdum.
Anladım.
Bir çakmaklı posta vardı. Onu gördün mü sen?
Hangisi?
Yerde bağlıydı.
Tamam.
Mühürlü.
He.
İstersen
Kırk değil mi onda?
o kuşu bir bıraktım abi.
Ee.
Ben böyle bir kuş görmedim ya.
Allah Allah.
Abi mesela aynı bu saatlerde bıraktım.
Tamam.
Yerde de abi kalktı sekiye.
Tamam.
Sekide durdu durdu şakladı abi.
Allah Allah.
Şakladı abi, döndü döndü böyle vurdu gitti.
Hmm.
Gözümün görebildiği yere kadar vurdu gitti, kayboldu. Dedim gitti bu kuş. Ertesi gün yine saat böyle beş gibi dama çıktım. Yok. Saat böyle altı buçuktu falan. Bir baktım geldi.
Hmm. He. Aynı gün içine mi geldi?
Geldi konu. Ertesi gün bıraktığım saat geldi.
Ertesi gün geldi.
Mesela şu an bıraktım.
Hmm. Tamam.
Yarın bu saatte geldi.
Kırptın mı sonra?
Yok. İçeri iyi bir doyurdum abi, açtı.
He.
İyi bir doyurdum. Sabah saat sekiz dokuzda yok. A, ertesi gün yine altı altı buçukta dama çıktım.
Hmm.
Bu sefer kuşlardan ilk kanat bıraktım ona.
Tamam.
İlk kanat kuşlardan bıraktım. Kuşlardan çıktı çıktı bir daha kuştan kırdı gitti.
He.
Bir daha iki üç saat sonra bir daha geldi. Ertesi gün aynı şekilde bir daha kuşlardan bıraktım. Bir daha döndü döndü bir daha kırdı gitti.
Hmm.
Evini arıyor. Bir daha geldi.
Tamam.
iki üç saat sonra en son tuttum kırptım ya.
Hı.
Dedim ye.
He, iyi yaptın.
He, aynen öyle abi.
Yuvadakileri de bıraksak mı acaba? Onları da bir arkadaşlara gösterelim.
Olur. Bunlar bir yavru gitsin abi.
Onları yuvaya mı koyacaksın?
Yok.
Neredeler?
Bunlar
Ha, buradalar.
garipler ya abi. Mecbur böyle bir tur iki tur uçurmam lazım.
Ha. Doğru. Arkadaşlar İsmail'in e, YouTube kanalı açtı İsmail. Bundan sonra yorum yaparsanız İsmail cevap verecek. Cevap vereceksin değil mi?
Abi de o aynen cevap veririm abi.
He. Bir de
Yani kimse yanlış anlamasın. YouTube kanalım falan yoktu diye kimsenin yorumuna cevap veremiyordum.
hı hı. Aynen. Yani bir sayfa açtık İsmail'e. Bundan sonra yorumlara cevap verecek inşallah.
Aynen.
Bir de e, Facebook grubu kurmuş İsmail.
Aynen.
yirmi dört metre kuşçuları yazarsanız zaten çıkar.
Aynen Facebook üzerinde.
Üyesi de aynen Facebook üzeri. Zaten daha takipçimiz az. Oradan da eğer isterseniz İsmail kardeşimi takip edebilirsiniz.
Gruba aynen gruba üye olsanız sevinirim arkadaşlar.
Hı hı. Gruba üye olun arkadaşlar. yirmi dört metre kuşçuları.
Grubumuza destek olalım.
Aha kuş geldi.
Ha. Gel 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 gel. Yeter abi.
Gitti mi?
Çamaklı postam daha ham abi.
He ya.
Kanadı lepik ya.
Hmm. Karşıya kondu zaten.
Aynen. Daha ham yani. iki üç gündür uçuyor, kanadı da bir daha yeni geldi ya.
Hmm.
O yüzden yani.
Karşıdan kuş bıraktılar ha.
Sırından he.
Hmm.
Çakmaklının dişisi nerede şimdi?
Bu şarkı nereden geliyor?
Dışarıdan geliyor herhalde. Çakmaklının dişisi nerede? Cido içeride mi?
Ha?
Çakmaklının dişisi.
Aynen. O ses nereden geliyor ya?
Vallahi bilmiyorum. Açmıyorsan bunları.
Ne?
Kuşlar açmıyorsan.
Ha bura.
Hepsini aynı yere koysan zaten değil mi?
He. Yoruldum la bila.
He?
Yoruldum ben.
He ya. İftara daha iki saat var.
İki saat mi?
He ya.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi.
İki saat mi? Ama bu çamak la. Ha bir daha bir şey bu arada fark etti mi hemen hemen bütün kuşlarımın ağında kırmızı mühür var.
He. He.
Mühür yaptırdım.
Yaptırdı değil mi?
He.
Ne yazıyor üzerinde?
İsminde, ismim bir daha soy ismim.
Vallahi.
Aynen.
İsmail Elmalı yazıyor yani.
Özel. Aynen. Bir daha numaram.
Hmm. Telefon numarayı mı?
Aynen.
İyi. Plastik olanlar değil mi? Kırmızı.
Yok. Aynen. Demir. Plastik değil, demir.
Demir mi onlar? Nerede yaptırdı?
Vallahi abi bunları çıkardan bir tane arkadaştan yaptırdık.
He, dışarıdan geldi yani.
Aynen. Özel yaptırdık yani.
He, iyi, hoş. Kimlik oluyor en azından bunlara değil mi?
Aynen öyle işte. Ama bu çamağı postadan bahsediyor.
Bunu yakaladı bence zaten.
Yok, bu değil.
Şey, yakaladık ya hangisi de?
Yakaladığım çakmaklı posta yok ki.
Oo. Dedi ya oğlum yakalamışım. Videonun başında.
Mavi keşbiri o.
Sen hangisi de? Ben onu gösterdim.
Hangisini sen gösterdin?
Ben onu gösterdim. Bak o ötenin yanındaki var ya.
Tabii yok lo, bizim çakmaklı postamız daha.
Allah Allah.
Yakaladığım han bak abidir. Ha bak abi bu.
Ha bu.
Ha ayağında hiçbir şey yok ha.
Hiçbir şey yok. He arkadaşlar buymuş.
Abidir.
Ha bu.
Mavi keşbir. O çakmaklı alacak posta abi. O bir daha sağlamım ya.
He, ben demek ki onu yakalamışsın. Demek ki onu yakalamışsan gösterdim.
Yok. Ha bak tam göstereyim ama bak odur.
Gördün mü? Budur arkadaşlar. Bunu yakalamış İsmail.
Aynen mavi keşbir.
Hmm. İyi. Seneye inşallah hoş bir karışma yaparsak.
Aynen sene yapacağım Allah'ın izniyle.
Daha önce yaptın mı hiç?
Tabii canım.
Hmm.
İki senedir yapıyorum. Geçen sene de yaptım, ondan önceki sene de yaptım.
Hmm.
Tabii.
O köşeye geçeyim sen artık.
Yok abi yok.
Gitmeyeyim sen o köşeye. Sıcak değil mi şimdi? Güneş var orada bir daha.
Ya onu geçtik. Bilmiyorum abi.
Hmm.
Korkum yok bir ora bir bura.
İşte. Orayı çok beğendiler ama arkadaşlar ha.
Ha orası orası süper bir yer abi.
Bayağı yorum yapan oldu.
Orada işte yuva yapma şansımız yok.
Hmm.
Yani orada binadır diye yazın orada biber serilir, reçel serilir. Mesela bizim Urfa'daki arkadaşlar bilir.
He.
Bir daha bir orası tam orta ya.
Hı hı.
Dama girip çıkan seni görüyor. Ben de rahatsız oluyorum yani.
Hoş değil değil mi?
Ben kendim rahatsız oluyorum.
Doğrudur.
Diyeyim kimse beni görmesin böyle dama girip çıkarken.
İşte. Aslında bu güneş enerjileri öbür tarafa bakıyor olsaydı bileyim sen.
Öbür tarafa bakı değil de. Şu, şu duvara sıfır olsaydı mesela.
Ya işte aynı dedim hesaba geliyor. Öbür tarafa dönse de bu duvarlar sıfır olmuş olurdu.
Ya bu ucu şu ucuda olacaktı.
Aynı.
Buraya böyle komple bir tel çekecektik. Bir de yeterdi.
He ya.
Burası da yetiyor.
Hmm.
Bir yeti yani ya.
Hoş, burası da hoş.
Yani abi.
Rahatsan burada. Fazla kimse seni görmüyor, sen kimse görmüyorsun.
Tabii canım. Ya abi bir de inecek kuş her yere iner.
Ya.
Benim burada yakaladığım kuşun haddi var hesabı yok.
Değil mi?
Tabii canım. Benim misafirlerim birkaç yerden geldi yani ilk defa dama çıkanlar.
Hı hı.
Mesela diyen bu kuşlarım hepsi uçmuş bende, hepsi sağlamım diye. Üç dört tane hariç işte diyeyim.
He.
Adam diyor vallahi diyor helal olsun ya diyor. Niye ya abi diyeyim. Diyor bir kuş diyor kalktım diyor bir daha bura nasıl konduruyorsun diyor. Bir de özellikle diyor posta diyor mesela.
Allah Allah.
Diyor şu çakmaklı posta mesela.
He.
Bu mavi keşbir posta.
Hı.
Şu çakmaklı keşbir posta mesela. Şu o çakmaklı posta, o boz posta, o öten çakmaklı posta.
He.
O mor posta. Hepsi bir de posta abi. Kuşumda bango bir tek bango yok. Kırma tek var. Bir tane bango, bir tane de kırma var. Diğerleri hepsi posta.
He.
Kırma olan siyah şeyimdir, kara alacamdır, kırmadır.
Diğer de o güllü olan mı?
Diğeri de o gülle, gök gülle.
Hı.
Bir de o bango. Diğerleri hep posta.
Doğru. O da sağlam çıktı aslında. Sen normalde değil ben bunu gönderirim ama.
Tabii canım. Tabii canım.
Sende uçuyor kuş.
Abi bıraktım üç gün mü dört gün gezdi ya.
Mesela karışma banko gönderen var mı dedi?
Abi
Genelde hangi tür kuş gönderiliyor banko? Şey karışma.
genelde bak kuşun içinde Bango da olacak, posta da olacak.
Posta dışında ha. He.
Mesela bango'nun kısıya girdiği kadar posta giremiyor.
Neye kadar?
Kısı.
He.
Bango'nun dayanabildiği kadar mesela posta dayanamıyor kısıya.
He.
Bango nasıl dayanamıyor? An anlatayım mesela. Bango dar daha alır.
Hmm.
Bir kısıyı da ne kadar dar alırsa kuş o kadar daha erken yorulur.
Hmm.
Posta geniş alır.
He.
Bango mesela olduğu yerde böyle. Olduğu yerde ya deleme gibi döner.
Döner. Döner değil mi? He.
Yani kuşun içinde hem bango olacak hem posta olacak.
Hmm. Birbirlerini izleyecekler yani.
Ha, yani birbirine kaldıracak yani ha. Ya ama ben sevmiyorum ya.
Doğrudur.
Ben bango.
Hmm. Bango da güzel ama işte. Mesela bir posta kadar sağlam oluyor mu bango?
Ya abi ben abi var ya.
He?
Var ya abi ya bak mesela benim o ban kırmam var ya.
He.
Kara alacağım.
Hı hı.
O ne po benim gözümde ne postaları kuyruğuna bağlar çeker mesela.
Allah Allah.
Tabi.
Hmm.
Öyle işte abi.
Doğrudur. Ne yapsak, videoyu bitirsek mi acaba?
Videoyu sen bilirsin abi.
Bitirelim. Fazla uzun olmasın. Zaten yine yirmi yirmi beş dakika olmuş herhalde.
Allah Allah.
Vallahi. Seninle sohbet edince işte böyle zaman su gibi geçip gidiyor.
Zaman su gibi akıp.
İsmail kardeşim.
İyi ki varsınız abi ya.
Eyvallah kardeşim. Sen de iyi ki varsın.
Allah.
Söylemek istediğim bir şey var mı izleyicilerimize?
Arkadaşlarımızdan kendilerine iyi bakmalarını ve temizlikten, koronadan korunmalarını hatırlatalım yani.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricamız budur. Başka da bir şey. Bir de o Facebook dediğim Facebook arkadaşlar.
Aynen. Tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Facebook grubu yirmi dört metre kuşçuları. yirmi dört sayıyla yazıyoruz. Yazıyla değil. yirmi dört metre kuşçuları.
Aynen.
Ha, oradan da eğer gruba katılırsanız paylaştığımız kuşları da görebilirsiniz. Orada tutman kuşları falan da sergileriz.
Aynen öyle. Öyle yapıyoruz zaten.
Değil mi?
Aynen öyle abi.
Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.